İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, işgal altındaki Doğu Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya İsrail polisi eşliğinde baskın yaptı. Dışişleri Bakanlığı provokatif baskını şiddetle kınadı. Hamas Hareketi Sözcüsü Hazım Kasım da bu baskınların Filistin halkı, İslam ümmeti ve Arap dünyasının hislerine karşı bir kışkırtma olduğunu söyledi.
Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın Türkiye ziyaretinin ardından İsrail'den kışkırtıcı bir adım geldi. İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, yüzlerce fanatik Yahudi yerleşimciyle İsrail polisinin denetiminde Mescid-i Aksa'ya baskın yaptı. Yahudilik inancına göre tapınağın yıkılış dönümü olarak anılan günde Itamar, Mağrip kapısından Harem-i Şerif'e girdi. Ben-Gvir sosyal medya hesabından baskına ait görüntüleri paylaştı. Bu İsrail halkı için geri gelmemiz ve egemenliğimizi göstermemiz gereken en önemli mekan ifadesini kullandı. Dışişleri Bakanlığı Itamar Ben-Gvir'in Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya düzenlediği baskını provokatif olarak niteleyerek şiddetle kınadı.
Mescid-i Aksa'nın kutsiyetini ve uluslararası hukuka dayanan tarihi statüsünü ihlal eden bu provokasyonlara izin verilmemesi ve gerginliğin tırmanmaması için İsrail makamlarını gerekli önlemleri ciddiyetle almaya davet ediyoruz.
Türkiye'nin yanı sıra Hamas hareketinden de bir tepki geldi. Yazılı açıklama yapan Hamas hareketi sözcüsü Hazım Kasım, Mescid-i Aksa baskınının İsrail'in Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya karşı sürdürdüğü din savaşında gerilimi tırmandırma anlamına geldiğini belirtti. Bu baskınların Filistin halkı, İslam ümmeti ve Arap dünyasının hislerine karşı bir kışkırtma olduğunu söyledi. Itamar Ben-Gvir, Ocak ve Mayıs ayında da Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlemişti. Aşırı sağcı bakanın baskınları İslam dünyası ve uluslararası camiada tepkiyle karşılanmıştı.